İsmail Saymaz, Halk T V nokta com nokta T R. Akşener'in fatura okuma gezisi. İYİ Parti lideri Meral Akşener geçen çarşamba günü Niğde'nin Yeşilgölcük beldesine varır varmaz bir zamandır gelenek haline getirdiği üzere sandalyenin üzerine çıkarak meydandakilere seslendi. Yeşil Gölcüklüler toprak insanları. Erkekler kasketli ya da şapkalı, kadınları yaşmaklı. Üzerlerine ekin kokusu sinmiş. Kimi patates, kimi buğday, kimi elma ekiyor. Akşener, Türk Telekom'un satışından Lübnanlı Haririlere yirmi dört milyar lira kazandırıldığından, Anka Park için on dört milyar lira harcandığından ve otuz sekiz milyar liralık kara delikten söz ediyor. Bir vatandaşın bağırışı Akşener'in sesini bastırıyor. Vatandaş elektrik faturasını uzatıyor. Su kuyusu için kullandığı bir aylık elektrik için tam altmış bin iki yüz dört lira fatura gelmiş. Akşener rakamı okuduğunda gözlerine inanamıyor. Bunu gördükten sonra konuşmanın anlamı yok. Nasıl ödeyeceksin kardeşim diye soruyor. İşin orasını köylü de bilmiyor. Bu ayın faturasına kaldırdığım buğday yetmiyor. En ufak bir çiftçiyim ben diyor. Akşener'in üç günlük Niğde, Nevşehir ve Aksaray'daki yurt gezisinde gördüm ki geçen yıla göre üç katı gelen elektrik faturaları çiftçinin canını yakıyor. Akşener hangi meydana sandalye atsa, hangi esnafın dükkanına uğrasa, hangi sokaktan yürüse biri mutlaka elektrik faturasını gösterip aman bir çare diye içini döküyor. Kredi AK Partililere, torpillere. Akşener'in sonraki durağı ise yol üstündeki Bağlama kasabası eski M H P'li bir çiftçi cebinden çıkardığı elli iki bin beş yüz elli altı liralık elektrik faturasını Akşener'e gösteriyor. Çok öfkeli. Durmaksızın anlatıyor. Patates ve buğday üretiyorum. Benim suçum günahım nedir? Ayda elli iki milyar ödenir mi? on gün süre vermişler. Çiftçiler yaz günü nereden alsın parayı? Hani mazot düştü diyorlar. Mazot kaç paraydı da düştü? yedi liraydı, otuz lira oldu, yirmi üçe düştü. Düştü mü sayalım? Ziraat Bankası spora kredi veriyor, AK Partililere, torpillilere veriyor. Bize kredi vermiyor. Bir diğeri yüz on üç bin sekiz yüz altı liralık faturasını sallıyor. Akşener sanki ilçeleri ziyaret etmiyor da sayaç okuma memuru gibi meydan meydan faturaları okuyarak geziyor. Ertesi gün Nevşehir Kozaklı'da halka seslenirken bir fırın sahibi sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi liralık faturasını uzatıyor. Genç adam bir çırpıda sayıyor. Unum yüz liraydı, şimdi beş yüz elli lira. Ya öyle. yüzde dört yüz beş yüz zam geldi. Yaşayamayacak vaziyetteyiz. Ben otuz üç kuruşa çocuğuma bez alıyordum, şimdi iki buçuk liraya çıktı. Dört çocuğum var. Nasıl geçim sağlanacak? Bir senede yangın yerine çevirdiler memleketi.
Akşener, elektrik iletimini millileştireceklerini, kuyulardan su çekmek zorunda kalmamak için yarım kalmış göletleri tamamlayacaklarını söylüyor. Ancak bir sol partinin önerebileceği radikal bir çözüm sunuyor. Artık mazot ateş pahası, gübre üç katı. İç Anadolu tanık olmadığı bir imkansızlıkla sınanıyor çünkü. Alan yok diye kırmızı et satılmıyor. Bağlama kasabasındaki kasapta tavuk var ancak kırmızı et yok. Kesimlik hayvan kalmadığından değil, vatandaşın alım gücü düştüğü için kırmızı et alamadığından. Dükkan sahibi Hakan Güzel, alım gücü zayıf olduğu için biz kesim yapmıyoruz. Millet çok zorlanıyor. Ucuz olan neyse onları alıyorlar. Kilo alan kalmadı. yirmi liralık alıyorlar. Kıyma makinesi örümcek ağı bağladı bağlayacak. Ben kasabın fırın kadar sıcak olanına Kozaklı'da denk geldim. Kasap elektrik faturasından ötürü klimayı çalıştıramıyor. Soğuk reyonunu kullanamıyor. Yalnızca buzdolabını açabiliyor. Kırşehir'deki hayvan pazarında artık ithal hayvanlar satıldığından besici ayrı, kasap ayrı ağlıyor. Köylü yardım kömürünü satıyor. Yoksulluk öyle bir hal almış ki Niğde Valiliğine bağlı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nca bedava dağıtılan, üzerinde parayla satılamaz diye yazan kömürler köylülerce çuvalı kırk beş liradan satılıyor. İyi Parti'ye fatura. İç Anadolu'daki üç şehir AK Parti ve M H P'nin oy deposu diye biliniyor. Köylü nüfusunun ağırlıklı olduğu bu yörenin muhafazakar insanı güç dengesinde değişiklik görmeden değil oy tercihini, kahvehane sandalyesini bile değiştirmiyor. Onlarcası Akşener'in çevresini sarıyorsa, yüzlercesi kahvehane masasından, dükkan kapısından, pencere arkasından izliyor. AK Parti hali hazırda bürokrasiyi, kamu bankalarını ve ticareti elinde tuttuğu için birinci parti çıkması sürpriz olmaz. Ancak Niğde'nin Yeşilgölcük ve Altunhisar'la Nevşehir'in Kozaklı ilçelerinde Akşener'e dikkate değer bir ilgi var. Kimi M H P'lilerin İyi Parti'ye yöneldiği anlaşılıyor. Niğde'de üç olan milletvekili sayısı AK Parti, C H P ve İyi Parti arasında dağılabilir. Niğde'nin M H P'li eski belediye başkanı Mümin İnan'ın şansının yüksek olduğu ifade ediliyor. C H P'li Ömer Fethi Gürer de toplumun tüm kesimlerinde seviliyor. Gürer, köylü dostu. Nevşehir'de ise Akşener'in ziyaretçileri arasında eski belediye başkanı Rasim Arı da vardı. AK Parti'den istifa eden Arı'nın İyi Parti'ye katılacağı vurgulanıyor. İyi Parti'ye olan bu yönelimi Doğu Anadolu ve Orta Karadeniz'de de gözlemledim. İktidar bütün vaktini Bay Kemal'le kavga etmeye ve Ekrem İmamoğlu'nun tatil günlerini saymaya ayırdığı için İyi Parti'deki büyümeyi ya fark edemedi ya da engelleyemedi. Bu yüzden Akşener'e ve İyi Partililere yönelik itibar suikastlerine girişilir ve siyaseten soruşturmalar başlatılırsa hiç şaşırmayacağım.
Seçmeni olan köylüye bile üç katı elektrik faturası çıkaran, ödünsüz muhalifini fatura kesmeden bırakır mı? İYİ Parti'nin ağır topu C H P'ye borcumuzu mahalli seçimde ödedik. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı ete kemiğe bürünüyor. C H P'li yöneticiler ve milletvekilleri Kemal Kılıçdaroğlu'nun partinin adayı olduğunu kaydediyor. Geçen Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal da Cumhurbaşkanı adayının altılı masadan çıkacağını vurgulayarak Kılıçdaroğlu'nu işaret etti. Diğer taraftan yirmi bir Ağustos'taki altılı masa buluşmasının vakti yaklaştıkça tartışma bu sorunun yanıtına odaklanıyor. Görüştüğüm İYİ Parti'nin ağır topu Kılıçdaroğlu'nun bugüne dek adaylık bahsini kendilerine açmadığını ifade ediyor. Bizimle öyle bir görüşmesi, öyle bir niyet açıklaması olmadı. Bizim kimseye bir sözümüz, mecburiyetimiz yok diyor. İYİ Parti'nin ağır topu şöyle devam ediyor. Kılıçdaroğlu aday olacaksa gelsin söylesin. Bize iletilmiş bir şey yok. Masada bununla ilgili bir konuşma da yok. Kılıçdaroğlu böyle böyle yapacağım diyor. Diyebilir, hakkıdır. Belki tek başına iktidar olacak. Kimi çevrelerde iki bin on sekizdeki seçimde C H P'nin on beş milletvekili transfer ederek İYİ Parti'nin seçimlere girme hakkı kazanmasına imkan sağladığı ve Akşener'in borcu kapatmak için Kılıçdaroğlu'nun adaylığına evet diyebileceği savunuluyor. İYİ Parti'nin ağır topuna bu düşünceyi sordum, şöyle yanıt verdi. Ne borcu? Biz borcumuzu mahalli seçimde ödedik. Kaldı ki bizim seçime katılma hakkımızı Y S K vermişti. C H P o imkanı tanıdıktan sonra bu kararı almış olabilirler. Olmasa belki yapmayabilirlerdi. Ama zaten seçime girme hakkını kazanmıştık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.